Ne var? Ne istiyorsun?
Bana aşkı anlatsana.
Aşk. Anlatayım. Nasıl anlatayım?
Nasıl bir şey? Nasıl bir duygu? Bütün o bakışmalarınız, tüm o yaşadıklarınız. O kadar tuhaf ki. Nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Bilmem. Oluyor işte. Düşünmeyeceksin. Aşka akıl karıştırmamak gerek.
Bir kere kalbini dinleyebilir miyim?
Ne yapabilir misin?
Çok güzel.
Zekiye?
Ben de tam bir ihtiyacı olup olmadığını soruyordum.
Vay be. Şu geminin kaptanıyım. Bunca zamandır bana sorulmadı bu soru. Mahkumum mahkum. Çık dışarı. Kusura bakma. Yani beni yanlış tanımanı istemem ama... Yani sonuçta geminin kaptanıyım. Böyle ara ara sert yapmam gerekiyor. Hiyerarşik dengeler falan işte.